Bismillah. yirmi yedinci bölüm başlığı olan kalplerin keşfinin ibadete devam etmek ve haramı terk etmek konusunda devam ediyoruz. Bir şair şöyle der. Müridin nefsi Allah'a ibadete yönelince, kötülüğe sürükleyen sebepler üzerindeki tesirini yitirince, vücudun bütün organları bu yolda ona uyunca, bu durum onun hesabına çeşitli nimet bağışları getirir. Bu durum onun hesabına çeşitli nimet bağışlarını getirir, ebedilik yurdunu cömert insanlar onu bekler. Günahkar küçük büyük her türlü günahını kökünü kazıyınca. Abdullah İbni Mübarek rahimehullah şöyle der. İmanın özü, Peygamberimizin getirip öğrettiklerini doğruluğunu kabul etmektir. Çünkü Kur'an'ın doğruluğuna inanan kimse onu tatbik etmeye koyularak ebediyen cehennemlik olmaktan kurtulur. Haramlardan sakınan kimse tövbe etmeye yönelir. Helal ile beslenen takvaya yönelir. Farz ibadetlerini gerçekleştiren kimsenin Müslümanlığı sağlamlaşır. Doğru konuşan sıkıntılardan kurtulur. Haksızlıklardan uzaklaşan kısastan kurtulur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetlerini uygulayan kimseleri amelleri özleşir. Sırf Allah rızasına yönelen kimse onun ameli kabul edilir. Rivayet edildiğine göre sahabelerden Ebu Derda radıyallahu anh bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme "Ya Resulallah, bana bir şeyler tavsiye et" diye buyurur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun bu arzusunu şöyle cevaplandırır. Ey Ebu Derda! Kazancın helal, amelin salih olsun. Allah'tan gündelik rızık dile ve kendini ölülerden say. İşlediğin amelleri beğenmekten sakın. Bu durum amelleri ortadan siler. Korkunç bir tehlikedir. Çünkü amelleri beğenen kimse yaptıkları kabul edilmiş mi yoksa geri mi çevrilmiş diye düşünmeden Allah'a minnet borcu altına koyduğu kanaatine varır. Oysa bu hayal kırıklığı ve zillet getiren nice günahlar vardır ki büyüklük ve kendini beğenmişlik duygusu doğrudan ibadetten daha <clears throat> İnsanda e, kibir, büyüklük ve kendini beğenmişlik duygusu doğuran ibadetten daha hayırlıdır. Evet. Yani insana zillet getiren, hayal kırıklığı e, getiren nice günah vardır ki insana kibir ve kendini beğenmişliği getiren e, nice ibadetten daha hayırlıdır demiş İmam Gazali ve bu konu başka bir sohbette devam etmek üzere. Allah'a emanet olun.